Merhaba Gülse.
Ah, merhaba anne. Sen de mi buradaydın? Merhaba sevgili izleyenler. Ben de tam <laughs> kitabıma dalmış kitap okuyordum. Evet, şaka bir yana. <laughs> Geçen videonun altına yazdıklarınız için herkese çok teşekkür ederim.
Evet.
Çünkü bana kitap tavsiye edenler olmuş ve ilgimi çeken bir şey olursa direkt gidip alıp okumak istiyorum. Bir de benim daha önceden okuduğum kitapları bana tavsiye edenler olmuş. Ben bunu okudum, beğendim diye. Evet, o kitapları aslında ben de okudum bazılarını. Ben de çok beğendim.
Ama okumadığın kitaplar da var ve onları da senin de ilgini çekti.
Evet, okumadığım kitaplar da var ve aynen öyle. Onlar benim inanılmaz ilgimi çekti. Hepsini böyle bir araştırıp bir bakıp okumak istiyorum. Bu arada ben senin tavsiyen üzerine bu kitabı alıp okudum dediğiniz zaman ben inanılmaz mutlu oluyorum. Çünkü ya siz düşünebiliyor musunuz? Siz bunu diyorsunuz ki ben bunu tavsiye ediyorum ve biri gidip sizin tavsiyeniz üzerine o kitabı alıp okuyor. Çok güzel bir şey bence. Ben bunu gerçekten çok seviyorum yani.
Gülseciğim, bu konuda ben de şunu söyleyeyim. Gerçekten ben de çok kitap okuyorum biliyorsunuz ve ben de arkadaşlarıma kitap tavsiye ettiğim zaman ve bu onların ilgisini çektiğinde, bu kitabı alıp okuduklarında ve bana dönüp ya gerçekten çok güzel bir kitapmış, çok beğendik dediklerinde inanılmaz mutlu oluyorum. Umarım arkadaşların da senin tavsiye ettiğin kitapları okudukları zaman onlar da o kitapları beğenince ve arkadaşlarına tavsiye ettiklerinde aynı mutluluğu yaşamış olurlar.
İşte siz de bu mutluluğu yaşamak isterseniz aşağı bana kitap tavsiyelerinizi yazabilirsiniz. Bu videonun altına gelen yorumlar gerçekten benim için çok önemli. Çünkü o yazdığınız, tavsiye ettiğiniz kitabı belki ben bir gün burada gösteririm. Yani
Bütün yorumları hepsini zaten tek tek okuyorsun değil mi?
evet, hepsini zaten teker teker okuyorum. Hepsine cevap veremiyorum. Çünkü birine cevap versem diğerine cevap vermesem diğeri üzülecek falan. O yüzden hiçbirine cevap vermiyorum genellikle ama bütün yorumları okuyorum. Bundan emin olabilirsiniz. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım bence de. Yeni istersen bugün anlatacağımız kitaplarla şöyle bir başlayabiliriz.
Başlayalım. Bugün aslında böyle bir sürü kitap getirdim ama aslında iki tane seriyi tanıtacağım. Bir de bir serinin bonusu olarak burada birkaç kitap daha var.
Evet.
Teker teker kitap tanıtmak yerine. Şimdi o zaman bu seriden başlayalım.
Hangi seriden başlıyoruz? Tamam.
Bu Saftirik Greg'in Günlüğü.
Çok meşhur bir seri aslında. Bunu birçok çocuk biliyordur.
Aslında çok meşhur bir seri. Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Ama bu gerçekten geçen videonun altına hatta bu seriyi tavsiye ederim diye yorum da gelmiş. Ben o seriyi bitirdim arkadaşlar. Bu kitapların hepsini okudum. Ama böyle çok fazla işte ben bunu okuyamam falan diye düşünmeyin asla. Çünkü şu kitabı okuduğunuz zaman mutlaka şunları okumayı kendiniz Kendiniz isteyeceksiniz bence.
Evet, ben bunu çok iyi biliyorum çünkü biz bu serinin hepsini birden almadık. Öncelikle birinci kitabı aldık ve sen bunu okudun. Daha sonra kitapçıya gittiğimizde hemen kitapçıya o bölüme gidip anne bunun ikincisini alalım, üçüncüsünü alalım dedin. O şekilde bazen bir bir aldık, bazen iki iki aldık.
Evet, hatta şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Mesela birinciyi aldım, okudum. Anne çok beğendim, ikinciyi alabilir miyiz? Hani seri varmış falan. Sonra gidip ikinciyi alıp okudum. Sonra üçüncüyü de ayrı ayrı aldım ama bu sefer sürekli kitapçıya gidememeye başladık. Ben de böyle boş boş kalıyordum yani. Birinciyi okudum, bitirdim de ikinciyi işte yarın alacağız.
Merakla bekliyordun.
Merakla bekliyordum falan. Mesela 5 ve 6'yı veya 7 ile 8'i çoğunlukla. Aynen böyle 7 ile 8'i alıp ondan sonra ikisini okuyup diğer ikisini alıyorduk falan. Son ben şöyle bir şey oldu. Ben 8.'yi okudum. Evet, 8.'yi okudum. Ondan sonra 8'e kadar vardı. Yani başka yoktu. Sadece 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vardı. Ama 9 ve 10 daha sonradan çıktı. Onları da ben okumak istedim. Şu anda bu seriye benim yaşımdaysanız çok aşırı fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü şu anda ben bu seriye tekrar başlasam sıkılırım. Ama eğer benden küçükseniz ve kitaba başlama konusunda biraz böyle şeyseniz, eğlenceli bir kitap arıyorsanız ve işte her açtığınız kitap size sıkıcı geliyorsa asla sıkıcı bir kitap değil.
Eğlenceli bir kitap arıyorsanız.
Hatta bu Greg'in günlüğü adı üzerinde ama arkasında çok güzel bir yazı var. Okuyabilir miyim?
Tabii ki.
Kimse benden sevgili günlük, bugün kendimi şöyle falan hissediyorum, yazmamı beklemesin. İşte o kadar diye. Yaşadıklarını böyle işte şu oldu ya bu oldu of falan böyle. Çok güzel bir kitap bence.
Peki sence hangi yaş grubu daha çok okuması lazım? Mesela kardeşleri olabilir seni izleyenlerin.
Kardeşiniz deyince de birinci, ikinci sınıfa giden kişiye bunu okutturmaya fazla şey yapmayın.
Evet.
Üçü işte böyle 3, 4, 5.
Üçüncü sınıf, dördüncü sınıf
Aynen 3. 4. 5. sınıflar bence okuyabilir ve özellikle işte erkek kardeşiniz varsa ve hiç kitap okumuyorsa bence kitaba başlaması için çok güzel bir şey.
çok rahat okuyabilir ve sevebilir.
Ben kızım ama yine de çok kızlara da tavsiye ederim. Öyle erkekler diye sınırlamayayım.
Doğru. Peki o zaman şöyle yapalım istersen. Bu Saftirik Greg'in önce bize bir yazarını söyle.
Yazarı kesinlikle düzgün okumuyorum.
Evet. Evet.
<laughs> Asla düzgün telaffuz ettiğimi sanmayın. Ama Wimpy Kid. Yani ben bence göstereyim.
Wimpy Kid aslında kitabın adı. O Wimpy Kid Saftirik oluyor.
Öyle mi? İşte bakın. <laughs>
Aynen öyle. Yazarı kimmiş?
Evet, Jeff Kinney. Bu evet.
Evet.
Jeff Kinney.
Evet.
Daha büyük yazıyor mu? Ben bunu göstereyim.
Çok güzel.
Şöyle. Gözüküyor değil mi? Gözüktü. Epsilon Yayın Evi'nin. Zaten her tarafında simgeleri böyle duruyor. Görmüşsünüzdür. Şimdi ben size <clears throat> yavaş yavaş,
Yavaş yavaş istersen mesela bu kitabın neden bahsettiğinden anlatalım. Olur mu? Mesela Saftirik Greg'in günlüğü.
evet.
Greg diye bir çocuk var. Onun günlüğünü anlatıyor.
Aynen öyle. İlkinde işte Bunları işte şöyle bir yaşam var falan diye birazcık böyle bir tanıtım gibi bir kitap aslında bu. Gerçi bayağı önce okuduğum için şu an tam olarak hatırlamıyorum.
Tamam. İkinci kitap.
Kitapların isimlerini okuyayım isterseniz. Her birinin ayrı bir ismi var.
Gayet güzel.
Roderick Kuralları. Roderick bu arada Greg'in abisi.
Evet.
Ben abisi olduğunu bilmediğim için ya bu başka bir kitap mı falan oldum bir an. Roderick'in ne alakası var falan. Ama öyle ve bir sürü kişilerin şeyleri var, yorumları var kitabın arkasında. Müthiş, harika espri falan. İkinci kitabı bu şekilde. Sonra şu astronotu düzeltelim.
Üçüncü kitaba bakalım.
Türünün Son Örneği diye bir kitap.
Evet. Burada konular birbirine devam ediyor değil mi Gülseciğim kitaplarda?
Evet, konular hep devam ediyor ama mesela diyorsunuz ki işte seriyi okumak istemiyorum falan filan. Bence önce bir ilkini okuyun, devamı zaten okuyacaksınız. Yani onu şey yapmayın. Ama illa da şey yapmak istiyorsanız tam olarak böyle şu olduğu için bu oldu anlamında kitaplar devam etmiyor. Yani şu anda bunu okuyan biri hikayeyi anlayabilir. Yani evet, dördü alıp sonra evet.
Yani isterse dördü alıp mesela yanında da o varsa onu da okuyabilir. İlla birden başlaması gerekmiyor.
İlla tam olarak başlamak gerekmiyor ama yine de ben şey olmasını tavsiye ediyorum. Türünün son örneği.
Evet.
Kısaca geçelim. Dördüncü mü? Dördüncü. İşte şimdi yandık.
Hı hı.
Burada galiba tatile gidiyorlardı, hatta güneş, dondurma falan var.
Evet.
Ama bu haksızlık. Gösterelim tipini.
Hı hı.
Sonra 6. panik yok. Burada karla ilgili bayağı bir şey vardı. O yüzden kapağını da böyle yapmışlar.
Şu andaki zamana da uygun aslında kış döneminde okunması gereken bir kitap.
Evet, kış döneminde bunu okuyabilirsiniz. Ah kalbim diye. Burada da hatta bir kızı almaya gidiyordu. Bilmiyorum ama öyleydi. Neyse. Evet, öyleydi diye hatırlıyorum.
Peki.
Batsın bu dünya. Burada 8 topuyla alakalı bayağı şeyler vardı. İşte ne derse onu söylüyor falan. Ona inanmıştı Greg. Öyle bir şey var. Sonra işte bunların hepsini okudum. Daha sonra bu çıktı. Ben de dedim ki anne alabilir miyim? Falan öyle oldum. Ben de bu şans varken bunu da tatile gidiyorlardı ve ben bu kitabı tek seferde bitirdim. Artık yani bayağı sonra çıktı çünkü bu. Sonrasında 10. kitabı da Hey Gidi Günler. Bunun tabii ki en son bunu okudum.
Hı hı.
Ama bunun 11.si, hatta Candeniz bana şimdi şey diyordu. 12.si de çıktı diyordu. 11. ve 12.yi pek alacağımızı sanmıyorum ama yine de okumasam da olur diyorum onları.
Okumasam da olur diyorsun yani onlar. Hı hı.
Çünkü artık yaşım biraz ilerledikçe bundan, yani şu an açsam mesela başlasam sıkılırım yani.
Başka kitaplara geçtik.
Evet, başka kitaplara geçmeyi düşünüyorum ama dediğim gibi 3, 4, 5.
Evet.
sınıflar kesinlikle okuyabilir. Sıkılmayacağınızı düşünüyorum ben. Şimdi bu serinin bonus 4 tane kitabı var. Aslında 5 tane ama ben 5. Şey gereksinimi, alma gereksinimi duymadım.
Onları da biraz anlat. Bunlar serinin dışında seriden bağımsız olan Greg kitapları.
Bunları da çok az göstereyim. Seri dışında bu tam olarak bağımsız değil. Bunlar daha bağımsız.
Hı hı.
Bir tane Greg'in film günlüğü gibi bir şey vardı.
Tamam.
Onda işte sayfaları yapıştırma falan yapıştır. Onu ben pek şey yapmadım ama Greg'in Kendin Yap kitabı vardı.
Evet.
Bu benim bayağı 4. sınıfta yaptığım bir şey falan galiba. Çünkü cevaplarım çok tuhaf ve bilmiyorum.
Bu kitap neyi anlatıyor Gülseciğim? İçinde bazı sorular mı var?
Bu bir şeyi anlatmıyor. Bunu içinde mesela diyor ki işte bir tane Roderick'in Roderick şarkı besteliyordu arkadaşlarıyla. Onun bestelediği bir şarkıyı gösteriyor. Yanında da yaz diyor mesela. Sen bir şarkı yaz.
Bir sayfayı da istersen bir göster, bir tane sayfayı.
Ya da içine çok saçma şeyler yazdığım için ama boş bir sayfa bulabilirsem. Ya arkasında şöyle çizim yapabileceğiniz bölümler de var ama o çok az var. Ve ben bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü mesela en sevdiklerim, en sevmediklerim gibi böyle şey bir durum var. Mesela televizyon programı en sevdiğim, en sevmediğim televizyon programı. Müzik grubu en sevdiğim, en sevmediğim falan bir sürü liste var mesela. Ya da bir adaya gitsem ya da kendi geleceğini öngörmek falan. Hep öyle şeyler var.
Aslında bir yerde bu sana bir anı kitabı gibi de oluyor değil mi?
Evet işte bu.
Senin kendinle ilgili şeyleri yazıyorsun ve daha sonra onları okuduğunda çok eğlenceli şeyler çıkıyor ortaya.
Mesela ben aynen öyle. Ben buna bakıyorum, adaya gitsem yanıma alacağım 3 kitap. Saftirik 3, Saftirik 4 diyor. Ama ben çoktan 10. 11.'yi bitirdim. Hani asla onu almam şu anda falan.
Peki.
Ama öyle bir kitap. Yani kendiniz yazıyorsunuz.
Tamam. Diğeri nedir?
Bu 3 tanesi de biraz bağımsız aslında. Şu bunlardan bağımsız. Bunlar birbirine daha şey. Bu şöyle. Hangisi birinciydi, hangisi ikinciydi hiç hatırlamıyorum ya. Heh. Evet, ilk Saftirik Vampir kitabı bu. İlk önce bu Saftirik Vampir Günlüğü Ezik Prens bölümü. Şöyle gösterelim. Umarım gözükmüştür. Bu şey, yani yazı tipiydi vesairesiydi çok benzer.
Hı hı.
Büyük ihtimalle aynı yazarın olabilir, bilmiyorum ama bu kitap böyle bir vampir var ama kesinlikle korkunç falan sanmayın, asla değil. Dediğim gibi saftirik vampir çünkü. Ben bunu inanılmaz severek okumuştum bunları bitirdikten sonra.
Peki.
Sonra Saftirik Vampir'in Günlüğü, çünkü ölümsüzlerin de duyguları vardır. Bunu da okudum. Bu da yine çok güzel ama önce bunu sonra bunu okumanızı tavsiye ederim. Ve son olarak Saftirik Kurt Adam'ın Günlüğü. Benim en sevdiğim bu olmuştu. Çünkü yani kurt adamlar bana bir hoş geliyor. Niye bilmiyorum <laughs> ama vampirlerden çok kurt adamlar.
Bunların yazarları kim Gülseciğim, aşağıda yazar?
Bunların yazarları Tim Collins yazar mı?
Evet, Tim Collins.
Yoksa...
Demek ki o yazmış bunda.
Ha evet, Tim Collins o zaman.
Peki.
Böyle bu... Evet, bu gerçekten çok güzel. Ben çok seviyorum.
Böylece Saftirik serisini bu şekilde bitirmiş olduk.
Aynen öyle, Saftirik serisini burada bitirmiş oluyoruz. Şimdi diğer kitaba geçelim. Benim bayağı en sevdiğim seri kitap. En sevdiğim kitap farklı ama en sevdiğim seri.
Bu seriyi de galiba bir önceki videoda yorumlamışlardı değil mi?
Evet, yorum olarak işte bunu tavsiye ederim sana falan.
Yorumların altında vardı.
Ben onu okudum arkadaşlar. Bir de şey, bazen masamda böyle bir fotoğraf çekiyorum. Yanında o duruyor mesela, bu kenarda duruyor. Hemen bakıp böyle işte İpek Ongun mu okuyorsun deyip ona dikkat edenler olmuş. Çok teşekkür ederim. Evet, okuyorum. Şu anda 5.ye kadar okudum. 5.yi bitirdim. 6.yı daha alamadık henüz.
Yazarı biliyoruz zaten. Yazarını istersen anlatalım.
Yazarı İpek Ongun.
İpek Ongun ve serinin adı Bir Genç Kızın Gizli Defteri. İlk kitabın adı Bir Genç Kızın Gizli Defteri. Arkasında da işte neden anı defteri tutarız ki? İşte çünkü bize yargılamadan bizi dinleyecek birine ihtiyaç duyarız falan.
Gülseciğim, bu kitap neyi anlatıyor? Bu kitapta kahraman kim?
Bu kitapta kahramanımız Serra ki ben uzun bir süre, hatta ikinci kitabı bitirene kadar adını Sera olarak okudum. O ikinci R hiç gözüme batmamış nedense.
<laughs>
Serra kızımızın adı ve <laughs> kızımız
Peki ilk kitapta Serra kaç yaşından itibaren başlıyor ya da kaçıncı sınıftayken bu günlüğe başlıyor?
ortaokulda başlıyor. Ortaokul son, lise baş gibi. Ortaokul son, evet.
Ortaokulda diyelim. Yani şu anda senin yaşında gibi olan, senin yaşında olan arkadaşların bu kitabı çok rahat okumaya başlayabilirler.
Ortaokul son. Aynen öyle. Bence çok rahat okuyabilirsiniz yani. Ve ben ilk kitaptan, gerçekten ilk kitaptan başlanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok devamlılık. Yani Saftirik kadar böyle kitap, bir kitap, bir kitap, bir kitap değil de seri. Yani gerçekten seri.
Konu hep devam ediyor. Yani bir kitabı bitirip ikinci kitap birincinin kaldığı yerden mi başlıyor?
Konu hep devam ediyor. Yani ikinci kitabı şu an aynen öyle. İkinci kitabı şu an alıp okusanız çok bir şey anlayacağınızı düşünmüyorum.
Evet.
Çünkü eski dertlerini işte eskiden de şu vardı falan diyor.
Peki.
Şimdi bu kitap, ilk kitabımızda da Bir Genç Kızın Gizli Defteri, serinin adıyla aynı. Ve her kitabın kapağında farklı bir kedi var. Dikkat ettim. Neyse.
Bunu bana sen söylemiştin. Benim de çok ilgimi çekti. Ben de bu kitabı okumuştum eskiden. Ve sen bana bu seriyi aldığımızda dedin ki anne biliyor musun? Her kitabın üzerinde farklı bir kedi var. Çok ilgimi çekti. Eminim arkadaşların da dikkatini çekecektir. Peki ikinci kitap neyi anlatıyor? İkinci kitabın adı ne?
İkinci kitap Arkadaşlar Arasında. Bu da sevgimizi içimizde hasret olmadan paylaşabiliyorsak eğer falan.
Tamam.
Neyse.
Üçüncü kitabın adı nedir?
<laughs> Bunu da çok sevmiştim.
Kitapları böyle istersen bir de göster isimleriyle.
Üçüncü kitabımızın adı Kendi Ayakları Üstünde.
Evet, bu üçüncü kitap.
Bu da işte lise yılları sona eriyor. Evet, lise yıllarının bittiği bölüm.
Hı hı.
Bu lise galiba arkadaşlar arasında. Şimdi adım adım hayata. Burada artık üniversiteye gidiyor.
Ne güzel.
Bir de bir erkek arkadaşı oluyor galiba, bilmiyorum. <laughs> Ben öyle hatırlıyorum. Burada da işte hayat. Yani artık işte kepler havaya, diplomalar alınıyor. Serra artık hayatla yüz yüze diye arkasına çok fazla bir şey yazmamışlar.
O beşinci kitap değil mi?
Bu 5. kitap bu serinin en kalın kitabı galiba ama benim en çabuk bitirdiğim kitabı mesela. Hiç kalınlıklarına aldanmayın.
Şimdi altıncı kitabı alacağız ve altıncıyı okuyacaksın.
Şimdi 6.yı alacağız ve 7. bana doğum gününde hediye geldi, yaşasın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like bırakmayı, aşağı yorum yazmayı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Klasik bir bitiriş. Hayır, ben böyle bitirmek istemiyorum.
Nasıl bir... Yani gerçekten çok teşekkür ederim her şey için. Yorumlar yazdığınız için ve lütfen aşağı yine yorumlarınızı yazın. Bana kitap tavsiye edecekseniz tavsiye edebilirsiniz. Ve işte okuduğunuz bir, mesela buradan ben bunu okudum, bunu düşünüyorum derseniz kitap tartışması bile yapabiliriz. Ben işte siz bir şey sevmişsinizdir. Ben derim ki ben şu sebepten dolayı pek hoşuma gitmemişti. Aa evet öyle falan derim belki ben de.
Yani şöyle, okunan kitaplarla ilgili o kitapla ilgili yorumlarını da yazabilirler, değil mi?
Evet.
Kitabın nesini beğendiler, neden hoşlandılar?
Aynen öyle. Mesela İpek Ongun'u okumuşsunuzdur. İşte kitabın şusunu beğenmişsinizdir, şusunu beğenmemişsinizdir. Tabii lütfen spoiler vermeyin. Ben daha 5. kitaptayım. Neyse o şekilde. O zaman görüşmek üzere.
Kitap okumaya devam edin. Çok teşekkürler.
Evet.